Sıradaki yarışmacımızı alalım. Ağzına yüreğine sağlık. Durali Bey, mümkünse sandalyelerimizi şimdiden koyabiliriz. Hem yarışmacılarımız ayakta kalmasınlar. Evet, hanımefendiyi tanıyacağız. Tabii ki şu an kameralarımız bizi çekiyor. Şöyle ışığın altına gelelim. Avrupa'da görürlerse diyor çok teklif gelir çekmesin falan diyor da gelsin abla, gel gel gel. Gel. İsim soyisim alalım.
Hülya Şahin.
Hülya Şahin nereden geliyor acaba?
Karslıyım ama Hollanda'da yaşıyorum.
Kaç yıldır?
otuz iki senedir Hollanda'da.
Maşallah Hollandalı olmuşsun diyeceğim ama demeyeyim. Demeyeyim. Vatanı unutamazsın değil mi? Kars'ısın. Antalya tatile mi geldik?
Antalya'da evimiz var. Her sene gelmeye çalışıyoruz.
Oh, Allah bereket versin. Hollanda'da yaşıyor, Antalya'da evi var, tatili. Oh ne güzel. Güzel değil mi Antalya?
Antalya çok güzel.
Peki bize Hollanda'dan neler getirdin, neler söyleyeceksin acaba? Bir gurbet türküsü mü çıkacak yoksa?
Evet, bir gurbet türküsü söyleyeyim.
Ya neden ben her şeyi biliyorum ya?
Düşmüş soğuk su içmiş.
Olsun, bir şey olmaz abla, senin ölün bile yeter, hiç kafanı yorma. Hollanda'ya bir alkış şöyle bir.
Bak şu feleğin işine oy oy, neler getirdi başıma oy. Bak şu feleğin işine oy, neler getirdi başıma oy. Avutlar kattı başıma oy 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 oy. Ne istedin benden felek oy. Hain felek, zalım felek oy. Grip olmuşum, sesim getirmiyor.
Yormayalım istersen. Zorlama. Bir de yarın sesi çıkmaz falan gitme Hollanda'ya sonra. Diyecekler ne yaptılar sana Türkiye'de. Şöyle, biz söyledim farz edelim. Çok teşekkür ederim. Sizi yerinize alıyoruz. Hemen bir tane daha söylesin. Öyle mi? Ne kadar centilmen futbolcu bir beyefendi değil mi? Abi vallahi futbolcusun sen değil mi? Halksın. Halkmış abi. Öyle mi? Peki. Buyurun.
Felek çakmağını üstüme çaktı, beni bir bulunmaz derde bıraktı. Umudum şeklini onlara yaktı, yandım ateşiyle. Su leyli leyli leyli, su leyli leyli Leyli. Vücudum şeklini onlara yaktı, yandım ateşiyle. Su leyli leyli leyli, su leyli leyli leyli. Felek çakmağını eyledi engel, dedim yare gidem, tutmuyor engel. Ölürsem sevdiğim üstüme sen gel, gözüm yaşı ile yol leyli leyli leyli.
Kocaman alkışlıyoruz, kocaman alkışlıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Fazla yormayalım sizleri. Çok teşekkürler. Yerinizi alıyoruz efendim.